SGK işyeri tescil işlemi nasıl yapılacaktır? Sigortalı işçi çalıştıran işverenlerin sigortalı çalıştırmadan önce sigorta işyeri numarası alması zorunludur. Yani işçi bir şube açmış olabilir, ana bir iş yeri açmış olabilir, buralarda herhangi bir sigortalı işçi çalıştıracak olabilir. Bu gibi durumda her ne kadar vergi açılışlarını, ticaret sicil açılışlarını, ticaret sicil kayıtlarını yaptırmış olsa bile sigortalı çalıştıracağı işçiler için de iş yeri tescil işlemleri, yani 4A'lı çalışıyorsa bu kişi 4A'lı çalışan sigortalılar üzerinden bir iş yeri bildirgesi için Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuru yapması gerekmektedir. Bu başvuru eskiden kağıt ortamında yapılıyordu. Artık e-devlet sistemi üzerinden bu iş yeri tescilini ya da ilgili bilgileri tanımlayacak olan kişi kimse kendi e-devletiyle, illa bir işverenin e-devlet şifresiyle girilmesine gerek yok. Bu işlemi yapan insan kaynakları çalışanı ya da muhasebe departmanı çalışanı bir kişi bilgileri biliyorsa, yani nerede bir açılış yapılacak, kaç işçiyle çalışılacak, buradaki yapılacak işin niteliği nedir gibi belli başlı bilgileri biliyorsa bu iş yeri tescil işlemini e-devlet üzerinden kendi şifresiyle girip tanımlamasını yapabilir. E-devlet sistemi üzerine girdiğimiz zaman arkadaşlar iş yeri bildirgesi yazıyoruz. İş yeri bildirgesi 4A'lı çalışan sigortalılar yönünden diye seçiyoruz ve burada uygulamaya git diyoruz. Uygulamaya git dediğimiz zaman gerçek kişi iş yeri bildirgesi, tüzel kişi, tüzel kamu iş yeri bildirgesi, tüzel özel iş yeri bildirgesi, adi ortaklık iş ortaklığı bildirgesi, konut kapıcılığı iş yeri bildirgesi olmak üzere bize farklı farklı linkler çıkıyor. Bunlardan işletmenizin niteliğine göre olanını seçiyorsunuz. Ve daha sonra burada iş yeri tescil bilgilerini dolduruyorsunuz. Toplamda 6 bölümden oluşan alanı sayfa sayfa ilerleterek, ilgili bilgileri girerek dolduruyorsunuz. Dikkat edilmesi gereken husus ise arkadaşlar, geriye dönük iş yeri bildirgesi verilmez. İş yeri bildirgesini ya aynı gün vereceksiniz ya da ilerleyen tarihlerdeki bir günü yazacaksınız ki bu boyutta idari para cezası yemeyiniz. Örnek gösteriyorum, bir ayın 10'unda bir iş yeri açılışınız olacaksa bunu ya 9'unda 10'u tarihli ya 10'unda 10'u tarihli aynı gün içerisinde de sisteme girişini yapabiliyorsunuz. Ama ayın 12'sinde geriye dönük 10'u tarihli bir iş yeri bildirgesini veremezsiniz. Vermiş olsanız bile Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından tarafınıza bir idari para cezası uygulanmış olur. Buna dikkat edin.
Yeni iş yeri tescillerinde işçilerimizin girişlerini yapabilmek için bir aylık süremiz var. Örnekten gidelim. Bir ayın 10'unda bir iş yeri bildirgesini işe başlama tarihi olarak gösterdiniz. Takip eden ayın 10'una kadar, yani diyelim ki 10 Ekim'de iş yerini tescil ettiniz. 10 Ekim'den 10 Kasım'a kadar ki olan bir aylık 30 günlük süre içerisinde istediğiniz kadar işçi girişini yapabilirsiniz. Bu işçi girişlerini geriye dönük de yapabilirsiniz. Yani 10 Ekim'den 10 Kasım'a kadarki bir sürecimiz var. Tuttum ben 8 Kasım'da 15 Ekim tarihli, yani geriye dönük bir işe giriş bildirgesi verdim. Bu gibi durumda da bir idari para cezası uygulanmayacaktır. Çünkü yeni tescillerde işçilerin girişlerinin yapılması için bir aylık bir süre içerisindeki yapılacak işe girişlerin kurum tarafından herhangi bir idari para cezasına maruz kalmayacağı açıkça belirtilmiştir.